Yağ döküyor şimdi. Bak. Şimdi süt döküyor. Görüyor musunuz? Siz süt içmeyi seviyor musunuz? Muhammed gel bakalım yanımıza gel. Hadi koş gel. Gel. Rahatını boz biraz gel. Gel bak gel hamura bak. Aydın müzik açalım mı biraz?
Yapıyor. Yakından bakmak ister misin?
Hazır mısınız? Hadi bakalım hamurlar. Bak içine susama batırıyor. Pasta yiyeceğiz.
Aa, olmadı.
Al bunu bak.
Tepsiye koyalım hocam.
Şimdi hazır mısın? Bir, iki, üç.
Evet, evet elimizle alacağız. Aa, bravo sana. Bastır. Bastır. Daha bastır, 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 bastır. Evet, iki elinle. Parmak uç. Aa, çok güzel çıktı. Bastır buna vur.
Hadi bakalım tepsiye
Alkış.
çeviriyorum.
Çevir. Vuralım hadi. Aferin sana.
Çocuklarımızı getirdik. Birazcık daha sosyalleşmeleri için, el becerilerinin artması için getirdik. Güzel bir gün oldu. Çok güzel ilgilenildi, çok güzel karşılandık. Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk için de çok ama çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel ilgileniyor. Yanımızda olduğundan eminiz. Sağ olsun bize kapılarını açtı. Umarım bundan sonra da daha güzel etkinlikleriyle karşılaşırız.
Metin fotoğrafı var.